Merhaba arkadaşlar, bu videomuzun konusu kare ve deltoid olacak. Konu anlatımını çözeceğimiz testimiz ise Milli Eğitim Bakanlığı tarafından hazırlanmış olan üç adım T Y T matematik konu ile ilgili üçüncü adım testi olacak. Daha önce ilk iki adımı da çözmüştük arkadaşlar. Bu konu kitapta yirmi beşinci ünite olarak yer alıyor. Sondan birinci ünite yirmi altıncı üniteyle bitireceğiz T Y T konularını. Geometri konusunda da arkadaşlar bazında sekizinci geometri konusu da diyebiliriz. Her zamanki hatırlatmamı yapayım. T Y T'ye hazırlanan tüm arkadaşlara öneriyorum arkadaşlar. Mezun A kazanım kavrama testleri yine M E B'in hazırlamış olduğu. Pek çok arkadaş bilmiyor. Ben de hayretler içerisinde kalıyorum. Sınava giriyorsan Y K S'ye mezun A'lara da bakmanı şiddetle tavsiye ediyorum arkadaşım. Aynı zamanda A Y T için de sevgili arkadaşlar mezun B kazanım kavrama testleri. Hem üç adım T Y T A Y T hem de arkadaşlar bu bahsettiğim mezun A mezun B'lerin buraya linklerini koyuyorum. Ee, oynatma listelerin tüm soruların tüm testlerin konu anlatımlı detaylı çözümlerini linklerde bulabilirsiniz sırasıyla. Milli Eğitim Bakanlığı yetkililerine çok teşekkür ediyoruz emekleri için. Sevgili arkadaşlar, ben de size soruları çözerken konu anlatımlı yardımcı olmaya çalışacağım. Bu testimizde beş tane mi çözeceğim? beş tane soru çözeceğim arkadaşlar. Neden beş tane? Çünkü bir, iki ve üç geçmiş Ö S Y M soruları arkadaşlar. Telif hakkı var biliyorsunuz. Ö S Y M sorularında. Ee, çözmemiz yasal değil. Ee, telif hakkına hem saygı duyuyorum arkadaşlar. Bundan dolayı çözmüyorum. Aynı zamanda da kanalıma nasıl emek verdiğimin farkındasınızdır herhalde. Bu emeklerimin de heder olmasını istemem. O yüzden Ö S Y M sorularını çözemiyorum ne yazık ki. Ben size M E B'in hazırlamış olduğu diğer soruları çözeceğim. Bakalım bu ne diyor sevgili arkadaşlar. A B C D karesinde D B dördüncü soru. D B e, doğru parçası ve C doğru parçasının kesişim noktası F noktası görüyorum. C D eşittir C E demiş. Şimdi elim değdi ya, hazır değiyor arkadaşlar. Şuraları da hemen işaretle. Çünkü bu bir kare. Bak bunu işaretleyince E C B'nin de bir ikizkenar olduğunu falan fark ediyorsun. Bu arkadaş yirmi dört olduğuna göre E B D ne kadardır diyor. E B D açısı. Neredesin E B D? E B D. O zaman gel buna biz seninle beraber alfa diyelim mi? Evet, alfanın peşindeyiz. Bunu çözmeye çalışacağız, bulmaya çalışacağız. Şimdi sevgili arkadaşlar bir kere bu arkadaş kare. D B bir köşegen. Hiç affetmem. Şuralara kırk beşi yap-, yazarım. Değil mi? kırk beş, kırk beş köşegen öyle keser. Bunu hazır yazmışken yirmi dört burada boşu boşuna durmasın. Bak bu iki arkadaşın toplamı kaç arkadaşlar? altmış dokuz. yüz seksenden çıkartırsam yüz on bir bulurum. Bu yüz on bir neresi? Burası. Aynı zamanda ters açılar burası da yüz on bir olur. Alfaya doğru taşıyorum. Bildiklerimi arkadaşlar alfaya doğru taşıyorum.
Hatta ve hatta şimdi bak şu ikizkenarlığı kullanacağım. Şurasını kırk beş dedik mi? Dedik. Arkadaşlar burası da kırk beş artı alfa olmaz mı? Olur. E, bu durumda E C B bir e, ikizkenar üçgen ise işte şu açı da burada E açısı da arkadaşlar kırk beş artı alfa olur ki nefis olur. Çünkü şimdi E F B üçgenine bak. E F B üçgeninin tüm iç açılar toplamı yüz seksen olmayacak mı? Olacak. Biliyorum alfa cinsinden, alfa cinsinden üçünü de toplarsam yüz seksen edecek. Topluyorum. kırk beş artı iki tane alfa, bir alfa burada, bir alfa burada, artı yüz on bir etmeli yüz seksen derece. Bu durumda iki tane alfa eşittir. Şu arkadaşlar yüz elli altı değil mi? yüz seksenden çıkartırsam da bir yirmi dört kalır. iki alfa yirmi dört ise alfa da on iki derece olur ki sevgili arkadaşlar A şıkkında bize göz kırpmakta arkadaş. Bu beş ile devam ediyoruz. Bursa diyesim geldi. Niyeyse. Evet geldik beş. beş uçtu, sahnedeki yerini aldı. Şekil birde köşegenlerinin kesim noktası O olan kare şeklindeki bir kağıt. Şimdi köşegenlerin kesişimi O ise arkadaşlar şu nokta ise bu ne demek? Bu arkadaş aynı zamanda bu karenin ağırlık merkezi, tam orta noktası demek olur. Ee, E F boyunca katlanır boyunca D noktası O noktasına çakışacak biçimde katlanıyor. Bu arkadaş bu arkadaşa katlanmış, bu hale gelmiş. Güzel. Şekil ikideki A B C E F beşgeni elde ediliyor. Şekil ikide köşegenlerin kesim noktası G olan O J C E karesi K H doğru parçası boyunca katlanarak şekil üçteki altıgen elde ediliyor. Şekil birde A B C D karesinin alanı yüz kırk dört santimetre kare olduğuna göre şekil ikideki A B H K E F altıgeninin kapladığı alan kaç santimetre karedir? Sevgili arkadaşlar böyle durumlarda tutup da şu arkadaşın abidik gubidik alanın teker teker alanlarını bulmaya çalışmayacağım. Nedir? E zaten tamamı yüz kırk dört. yüz kırk dört santimetre kare. Ben bu arkadaşın alanından şu beyaz alanda, hadi tarayalım biz onu. Şu beyaz alanı çıkarsam olur. Bunu bulmanın da çok kolay yolu var. Bak şu arkadaşı şöyle bölsem dört eşit parçaya böldüm. Şu kısım, şu kısım, hatta gel şuradan göstereyim. Sevgili arkadaşlar bu kısım bu arkadaşın dörtte biri değil mi? Evet hocam. Bak yüz kırk dördü efendi efendi bölüyorum. Yarısına bölüyorum bak. Bölü iki yetmiş iki. Yarısı yetmiş iki yapar. Bir daha ikiye bölsem otuz altı yapar. Bir daha bölsem ikiye on altı yapar.
Yarısı dörtte biri, sekizde biri. Bak bu arkadaş dörtte biri. Bu arkadaşı ben bir daha ikiye böldüğümde ne elde ederim arkadaşlar? on altı santimetre kare elde ederim. sekizde biridir bu. Değil mi? Gayet açık. sekizde biri. Sen böyle yapmasan da yüz kırk dördü sekize bölersin. Bak on altı ile sekizi çarpsan yüz kırk dört yapar. Burası on altı. Bir kere on altı çıkartacağım. Güzel. Kimden? yüz kırk dörtten. E şuraya gel. E sevgili arkadaşlar şu arkadaş da yine aynı şekilde bakarsam bu sefer şu çeyreğin yani on altının sekizde biri. sekizde biri mi? Dur ha. Şimdi on altı on altı tamam. Şurası dörtte biriydi. otuz altı. Şu kısım arkadaşlar onu gösterelim. Burası otuz altı değil mi? E doğrudur hocam. otuz altı ise böl onu gene dörde. Bak yine dörde bölüyorum. Buralar dokuz, dokuz, dokuz olur. E burası dokuz ise şu beyaz bölgede dokuz bölü iki santimetre kare olmaz mı? Oldu bile gitti. Haydi geçmiş olsun. Bak hiç uzunluk vesaireyle hiç uğraşmadım arkadaşlar. Tekrar edersek şu arkadaş dörtte biri otuz altı. Onun yarısı şu beyaz bölge taradığım çıkartacağım on altı. Şimdi şu ufaklığa geldiğimde de şu arkadaş dörtte biri otuz altı. Bunu da dörde böldüm. dokuz, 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 dokuz olarak dörde böldüğümde burası da dokuzun yarısı. Buyur sana dokuz bölü iki. Yani bu arkadaşın da sekizde biri diyebiliriz. Çıkarmam gereken bu. yüz kırk dört eksi on altı eksi dokuz bölü iki. Hepsi bu kadar. iki ile genişletiyorum. iki yüz seksen sekiz bölü iki, otuz sekiz, şey, otuz iki bölü iki eksi dokuz bölü iki. Şu arkadaş kaç yapıyor? Bir dakika ya. Ya otuz, on, otuz altının yarısı on altı olmaz ki Şimşek ya. on sekiz yapar. Arkadaşlar pardon ya. otuz altının yarısı on sekiz yapar değil mi? Yani otuz altıyı ikiye bölemeyen, Allah'ım burada da on altı yazmışım ya. otuz altıyı ikiye bölemeyen bir matematikçiden matematik dinliyorsunuz. otuz altı bölü iki on sekiz yapar arkadaşlar. Tamam. Şimdi düzelttik olayı. Burası otuz altı yapar. Tamam, iki ile genişletince bütün on altılar on sekiz oldu korkudan. iki yüz seksen sekiz eksi burası kırk beş bölü iki olur ki arkadaşlar bak hemen altına yazmışım. iki yüz kırk üç bölü iki olur kendileri. D'yi de işaretlerim. Çok fazla yara bere almadan hop altı ile devam ederim. Altıncı soru der ki abi sevgili arkadaşlar bu arada sen buna on sekiz on altı demişsin. Böyle minnak hatalar senin canını sıkmasın. Bak dikkat edersen videoyu silmeden devam ediyorum. Neden? İnsanoğlu şaşar beşer arkadaşlar. Olabilir böyle şeyler. Böyle şeyleri yapamıyorum edemiyorum çok hata yapıyorum diye yüksünmeyin. İnsanlar hata yapa yapa doğrulara ulaşır. Anlaştık? Güzel. Devam.
Kendinize güvenin yani. Yaparım ederim deyin. A B C'de dikdörtgen biçimindeki bir kağıt B ve D köşeleri çakışacak biçimde katlanıyor. Nefissimo. Katlama sonrasında kağıdın üst üste gelen bölgeleri eş kenar üçgen, yani şurası bölge oluşturuyor. Buna göre son durumda löp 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 ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar bir kere katlama sorularının birinci şartı. Orijinalinin üzerinde bak nokta nokta Allah razı olsun teşekkür ediyoruz nokta nokta bırakmışlar. Hemen şunları yap. Bak şu arkadaşla bu arkadaş aynı. Çünkü şu var ya şu katlandı ve bak burada E D G F üçgeni oldu. Bu arkadaşla bu arkadaş eşitse şu arkadaşla da şu arkadaş eşit. Şu zaten ortak kenarları. Şu arkadaş katlandığında şu arkadaş olur. Doğru mudur? Evet, orası olur. Aynen de bu olur. Şimdi bu arkadaş da eşkenarda. altmışları hemen yaz. altmış derecelerini. Nefis bir hareket bu. Arkadaşlar altmışı yazınca bak buranın otuz olduğunu görüyorsun. Nefis, harika. doksan olduğunu görüyorsun. otuz orasıysa altmış burası olur. Nefis. Burası da altmış olur. Ne kadar güzel. Şimdi o olaylara bak. Bu eşkenar üçgen değil miydi? Evet, bak buralar da eşit oldu. Nefis. Ortalık cayırıyor yani. Her şey e, kol, e, yerinde. B noktası G noktasıydı eskiden. Şey G değil mi? Hop şurayı da dik yaptım. Aynı şeyler. E, sevgili arkadaşlar B özür diliyorum. Ha, tamam. Şu, pardon C. C G oldu. B şuraya taşındı. D'ye taşındı. Burası da doksan. Allah'ım sana geliyorum. Burası da otuz. Nefis. Burası otuz ise burası da altmış oldu. Daha ne olsun? Her şeyi yazdım. Şimdi oku. D A E ve D G F üçgenleri eş üçgenlerdir. Bakayım. Şu üçgen diyor. Şu üçgenin aynısıdır diyor. Bak bu arkadaş bu kadarken burası dikdörtgen de eskiden. Bu aynen. Aynen bildiğim bak. D F eşittir D E. D E eşittir D F. Açılar doksan. D A eşittir D G. D A eşittir D G. Artık gerisini yazmıyorum. Sen buradan gördün. Bunlar eş üçgendir kesinlikle. A E D otuzdur diyor. A E D hayır dostum. altmış deseydin kabul ederdik. Bizimle değilsin. D G F E. D G F E. Bir deltoiddir demiş. Bayağı bir zorlamış yani şansını. Değil mi arkadaşlar? Neden değil? Çünkü bak şurası yüz yirmi derece. Karşılıklı açıların eşit olmasına. Burası doksan. doksan, yüz yirmi zaten kafadan buradan kaybetti. Yani D G G F'ye eşit olacak. Zaten şeklen bile seni rahatsız ediyor. Deltoid olmadığını biliyorsun. Zaten deltoid neydi arkadaşlar? İki tane ikizkenarın e, taban tabana çakışmış haliydi. Bu dik üçgen. İkizkenar değil.
Bu bir ikizkenar kabul edilebilir. Eşkenar üçgen de aynı zamanda ikizkenar üçgendir. Şöyle bir şey olsaydı, bir ikizkenar üçgen daha olsaydı burada, ona sen deltoidsin diyebilirdim. Sen de bizimle değilsin. O zaman bir diyoruz yalnızca A. altıya A'yı keyifle deyip geliyoruz yediye. Bak yedide ne güzel şeyler yapmış. Bir kenarın uzunluğu on. Hemen sonra dur kenar A B C şekilde bir eşkenar üçgeni kesilerek çıkartılıyor. Buna on dedi ya, bütün kenarların senin on. Hiç affetme, hemen yaz. Bu da eşkenar üçgendi, buralarda on. Hiç affetme. Daha sonra şekil ikideki kağıt D E boyunca kesilerek, buradan da kesilerek A D üçgeni çıkarılıyor ve şekil üç elde ediliyor. Gayet güzel. Şurası on santim yine. Buna göre şekil üçteki B D E dörtgeninin kapladığı alan kaç santimetre karedir? Hayırlı işler. Ben hayatımda böyle bir şekil görmedim ki alanını da bileyim. Tabii ki sevgili arkadaşlar tutup bu abidik gubidik dörtgenin e, alanını bulmaya çalışmayacağım. Ne yapacağım? Bütün alanı hesaplayacağım. Bak çıkartılanlar kim? Şu çıkartıldı. Bir de şu çıkartıldı. Bu çıkartılanları bulacağım. Gel buradan bulalım. Bir e, eşkenar üçgenin alanını bulmak kadar zevkli bir şey yoktur. Formülü var biliyorum. Ya aslında formülü ezbere bilmiyorum. Neden? Boşu boşuna o formülleri ben aklımda tutmuyorum arkadaşlar. Beni kanalımda takip edenler bilir. Formülle ben e, soru çözmem. Hömbürdenek şu arkadaşı indiririm. Dik. otuz otuz altmış zaten burası. Bak kaç olur? beş beş bölerim. beş on. Bu arkadaş beş kök üç olur. İstersen Pisagor yap ya da otuz derecelik bir üçgende arkadaşlar otuz altmış doksanda bir iki kök üçtür. Bunu bilirsin. beş kök üç. Şimdi şu arkadaşın eşkenar üçgenin alanını söyle bana. beş kök üç çarpı on bölü ikiden yirmi beş kök üç kök üç birim miydi? Santimetre miydi? Santimetre kare. Bir kere bu çıktı. Bak bunu ben çoğu zaman da şöyle yaparım. Ben bununla bunu çarparım. Çünkü bunu şunu şuraya getirsen dikdörtgen oluyor ya. beş çarpı beş hemen yirmi beş kök üç. Tamam, bir kere bu çıkacak. Güzel. E, sevgili arkadaşlar bir de şu arkadaş çıkıyor. Bak bunun alanını bulmak da çok kolay. Şu D A'yı biliyorum on. D A'ya ait yüksekliği bir bilsem hemen çözerim ki zaten bu E noktasının da buranın tam orta noktası olduğunu görüyorsun ki bak buraya beş demişim zaten. Burası da beş. Geçmiş olsun. beş çarpı, şimdi şurayı çıkartıp atıyorum. beş çarpı on bölü iki. yirmi beş de bu oldu mu sana? Santimetre kare. beş çarpı on bölü iki eşittir yirmi beş. E sevgili arkadaşlar konu kapanmıştır. Şuraya yazıyorum. yüzdü tamamı. Bu yüzden yirmi beş kök üç artı yirmi beşi çıkartacağım.
yüz eksi eksi yirmi beş eksi yirmi beş kök üç. Bunu çıkarttım. yetmiş beş eksi yirmi beş kök üç. Duramıyorum. yirmi beş parantezini aldım. Burada üç kalır. Burada da kök üç kalır. Haydi geçmiş olsun. Nerede görüyorsun? C şıkkında görüyorsun. Anlaştık. Tutup tutup kendini böyle e, zora sokmana, heba, şey, heder etmene gerek yok. Yani böyle hırpalamana gerek yok. Atılanlar daha kolay. Atılanları bulursun, yüzden çıkartırsın. Evet, fazla da yüz vermeden devam ediyoruz. dokuz. D E eşittir E C. Bu bir kareymiş zaten arkadaşlar. Bütün kenarlarım eşit. Güzel. D E, dur bakayım. D E. Ha şu arkadaşlar birbirine eşitmiş. Bunu kullanacak mıyım ya? Hadi x x diyelim ya. Böylelikle bir kenarımda iki x oluyor. Böldüğümde işe yarar. B F de E F'ye eşitmiş. B F neredesin? Ha çok güzel, nefis. Şu arkadaş da şu arkadaşa eşit ki bak çok güzel hareketler yapacağız. A F kök on üçmüş. Güzel. A B C D karesinin çevre uzunluğu. Sevgili arkadaşlar, bana karenin çevre uzunluğunu ya da alanını soruyor da soruyorsa fokuslanacağım, odaklanacağım şey ne? Bir kenarını bulabilmek. Netekim bunlara da x, x, iki x dedim. Ve sevgili arkadaşlar şurada F noktası avaz avaz bağırıyor. E B'nin tam orta noktası. Şunu bak şöyle bir şey çeksene. Tabii ben bunu abartarak çekiyorum hani bunu gör diye. Tam ortadan geçmez mi? Hocam nereden bildin? E sevgili arkadaşlar bak şunlara paralel çizdim. Bunlara paralel çizdiğimde şu üçgenden bile görüyorsun. Bak iki eşit parçaya bölmüş. Şunları da iki eşit parçaya böler. Buraları da iki eşit parçaya böler. Güzel. Hocam güzel. Bunu niye yaptın? Bak burası doksan. Benim e, kenarımın bir parçası olan x'i buldum. Kök üç, kök on üç ile bir ilişkilendirdim. Şimdi şu arkadaşı buraya F verilmiş. T. T F uzunluğuna dair ben bir hareket yapabilirsem bu soruyu çözerim. Ve netekim çok da güzel bir şey geldi aklıma arkadaşlar. Bak burası x ise burası da iki x'ti. Bu T F uzunluğu sevgili arkadaşlar. Sen bunu e, yamuktan da biliyorsun ki ben sana bunun e, neden şeyler olduğunu da söylüyorum. D E ile A B'nin aritmetik ortalamasıdır. D E artı A B bölü ikidir arkadaşlar. Çünkü tam ortadan geçiyor. Şu uzunlukla şu uzunluğun aritmetik ortalaması bu T F'yi verir sana. Yani x artı iki x bölü iki olur ki bu arkadaş üç x bölü iki olur. Bak olaya bak.
A T F üçgeninde arkadaşlar, A T F üçgeninde bir Pisagor bağıntısı yazma fırsatı elde ettim. Bu arkadaşın karesiyle bu arkadaşın karesi üç x bölü ikinin karesiyle x kare, x'in karesi sana bu on üçü verecek. Al. X kare artı, şimdi bu arkadaşın karesi dokuz x kare bölü dört eşittir bunun karesi on üç. dört ile genişlettim. dört x kare bölü dört oldu bu. on üç tane x kare bölü dört eşittir on üç. Allah'ım ne kadar güzel. Bak bu dört burada bölüm halinde ya. Ben hep öyle yapıyorum. Buraya çarpım gönderiyorum. Şimdi on üçü karşılıklı sadeleştirebiliriz de. Bilmeyen arkadaşlarım da daha güzel görsün diye şöyle yapıyorum. on üç burada x kare ile çarpım halinde ya. Eşitliğin karşı tarafına benim bütün videolarımı izleyenler bilir. Burada çarpım halindeyse bu buraya bölüm halinde gelir. Bak x kare eşittir bu oldu. on üçlerle vedalaşırsın. X kare dört ise x eşittir iki dersin. Arkana yaslanırsın. Dersin ki çevreyi mi sorsun? X iki ise arkadaşlar bu arkadaşın bir kenarı ne kadardır? dört olur. Nefis, güzel. Çevreyi mi sordun? dört ile dördü çarpar on altı dersin. Kareyi de sor da yine on altı derdin zaten. Anlaştık. Güzel. sekize de Ceyhan dedik. Evet sevgili arkadaşlar, böylelikle kare ve deltoid videolarımızı da bitirmiş oluyoruz. Böylelikle bu testimizin de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Dinlediğiniz, seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Sağlıcakla kalın.